Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün yalnızca üç malzemeyle çok güzel, pufidik, pratik, içli bazlamalar yapacağım. bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt ve iki su bardağı un. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Güzelce yoğurduğum, bezelere ayırdığım, mayalanma süreci istemeyen, hatta çayınız demlenene kadar hazır olabilecek harika ev yapımı pufidik gözlemeler yapacağız. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra birazcık daha un ekleyerek birazcık da elimle yoğuracağım ve bezelere ayıracağım. Çok da bir malzemesi yok zaten. Tereyağını da önlü arkalı piştikten sonra yağlamak için, lezzet katmak için kullanacağım. Yalnızca bir bardak süt, tuz ve un. Pandemi sürecinde evlerde bolca vaktimiz olan, hatta mutfakta bolca vakit geçirdiğimiz süreçte oldukça pratik, yapımı oldukça kolay ve bir o kadar da lezzetli tarifimi denemek isterseniz çok az malzemeyle çok kısa bir sürede bu tarifi elde edebilirsiniz. Ben hamurumu tezgaha alarak biraz daha rahat yoğuracağım. Elimi unladıktan sonra yapışmasını önleyeceğim. Daha rahat yoğuracağım. Ve bezelere ayıracağım. Heyecanımı mazur görün. Birazcık elim ayağıma dolanabiliyor, dilim sürçebiliyor. Hoş görün, olur mu? Hamurum bu kadar. Ceviz büyüklüğünde bezeler elde edeceğim. Sadece iç malzemesini hazırlayana kadar dinlendirip açmaya başlayacağım. Bezelerim hazır. Temiz bir havluyla ben iç malzemesini hazırlayana dek kapatıp dinlendireceğim. Açmaya başlayacağım daha sonra. İç harcımı hazırladım. Ben az yağlı böreklik peynir ve maydanoz tercih ettim. Siz dilediğiniz iç malzemesiyle yapabilirsiniz.
Bezelerim de dinlendi. Mümkün olduğunca az unla tabak büyüklüğünde, çok ince olmayacak şekilde açacağım. Hamurlarıma iç malzemesini ekleyerek yağsız tavada orta ateşte pişireceğim. Arkalı önlü pişirdikten sonra çok az tereyağıyla yumuşatacağım, lezzetlendireceğim ve servise hazır hale getireceğim. Zeminden dolayı sıkıntı çekiyorum. Hamurum yapışıyor. Tam anlamıyla güzel, pürüzsüz açılmıyor. Ama ben itinayla açmaya devam ediyorum. İç harcını yerleştirdim. Şu şekilde parmak ucu izleriyle kapattım. Havasını alarak pişirmeye başlıyorum. Önlü arkalı güzelce pişirdikten sonra her tarafına gelecek şekilde tereyağıyla yağlıyorum. Çevirip diğer tarafını da yağlayacağım ve alacağım. Sesleri ve kokuyu duysanız hemen şu an bu müthiş lezzeti yapmaya başlarsınız.
El açması oldukça pratik ve sadece üç malzemeyle severek çabucacık yaptığım gözlemelerim servise hazır. Dumanı üstünde gözlemelerim ve çayımla ben bu anın tadını çıkaracağım. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna, abone olmak için abone ol ve anında haberdar olmak için zil butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.